Depremin vurduğu Adıyaman'da yağmur yağışı etkili oldu. Adıyaman'da gece saatlerinde başlayan ve aralıklarla devam eden yağmur yağışından dolayı yollarda su birikintileri oluşurken Karapınar Mahallesi Akıllı Kavşak yakınlarında bulunan bazı çadırları su bastı. Vatandaşlar çadırlarını basan sularını tahliye etmeye çalıştı. Suların çadırların içerisine girmemesi için ellerine kazma ve kürek alan vatandaşlar çadır aralarında su kanalları açtı.
6 Şubat'ta meydana gelen depremden dolayı çoğu vatandaşımız işini, dostunu, ailesini kaybetti. Çok yıkıcı ve etkili bir depremdi. Bu süreçte çok zorluk çektik. Şu anda da yoğun bir yağmur yağışı var. Çoğu vatandaşımız zaten çadırlarda kalıyor. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Oldu işte, herkes bu acıyı yaşadı, gördüler. Üstüne de yağmurun gelmesi, çadırların komple su basması. Ha görün, çadırın hallerini görün. İçi komple su dolu.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Valla şu an tahliye ediyor. Suyun tahliyesini ediyor. O da yapabilirsek.
Dün akşamdan beri yağıyor, bugün sel bastı çadırımıza.
Kaç tane çadır bu halde?
Çok. Bir, iki, şu tarafta da var.
Yani mağduruz. Gerçekten yardıma ihtiyacımız var.